Herkese yeni bir futbol dünyasından selamlar dostlar. Bugün yeni gelen güncelleme ve kampanya ile ilgili yeni gelen şeylere değineceğiz. Bir de birkaç paket açılışımız olacak. Adaylı sözleşmeyle bir oyuncu alacağız. Onların maksimum seviyelerini yükselteceğiz ve bakacağız özellikleri nasıl, iyi mi, güzel mi? Konami herkese bedava bir Neymar hediye etti. Bu karnaval kampanyası geldi Brezilya'da, Rio Karnavalı sanırım. Onun zamanındayız şu an ve herkese bedava bir Neymar hediye etti. Bir dakika, şu etkinlik kadrosu. Buradan hemen çıkalım. Az kadromuza geçelim. Oyun plan dedik. Şimdi Neymar'ı hediye etti. Yani ben Neymar'ı yükseltip kullanmayı düşünmüyorum. Bu arada bir önceki Player of the Week'ten ben e, bir daha bir etkinlikten oynadım. Gelen elli MyClub'da da heh, Kerem Aktürkoğlu'nu çıkardık. İki maça çıktık. Gol veya asist henüz bulunmuyor Kerem Aktürkoğlu'nun. Öyle A formda diye kadroma koymuştum da. Neymar Junior kart tasarımı hoş. Yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Yani bildiğimiz Neymar Junior kartı. Biz de zaten biliyorsunuz penaltı etkinliğinden herkese genç santrafor olanını hediye ettiler. O yüzden yani yetmiş iki hız, yetmiş dokuz hızlanmadan başlayan bir Neymar'da kimse ihtiyaç duymayacaktır diye düşünüyorum. Ama içeride bir Marquinhos var. Marquinhos'u zaten bize verecek ama şu an bugün üç tane açacağız. O üç taneden iç, o üç tanenin içinden çıkarabilir miyiz? Ona bakacağız. Paketlere menajer paketi eklenmiş. Zico alsam mı almasam diye düşünüyorum ama yani top çevirme oyunu gelmiş seksen üç olarak. Ben top çevirmeyle oynayamayan birisiyim. O yüzden çok da alacak gibi durmuyorum. Top sürmesine sadece bir, bir puan ekliyor oyuncuların. Şöyle bir de forma gelmiş. Forma gerçekten güzel duruyor ama beş yüz MyClub verip de forma alınmaz arkadaşlar. Siz de yani saçmalamayın. Eğer tabii çok paranız varsa ben diyorsam basarı alırım. O formayı illa giyeceğim, illa giyeceğim. Saygı duyarım dediğim kardeşim sana yani. Brezilya biletini kullandık. Renan Viyana geldi. Bakalım bizim ilk Viyana kuşatmamız bu oldu. Bakalım daha kaç kez kuşatmamız gerekecek Viyana'yı. Şimdi yüz kırk MyClub paramız var. Ben buradan bir tane denemek istiyorum. En azından şansımı denemek istiyorum. Yani Neymar çünkü yüz dört oluyor herhalde. Ya yüz dört ya yüz üç. Abi isterim yani Romario, Danielson isterim. Bu arada Tete de gelmiş. Tete'nin suratını görünce benim tadım kaçıyor ya bu çocuğun.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Neyse gelmiş, ne diyelim. Alisson Becker gelmiş. Thiago Silva, Eder Militao özel kartlar. Yani güzel özel kartlar da var. Ben buradan bir tane açmak istiyorum. Videonun sonunda hemen bir deneriz. Haftanın takımına bakalım. Haftanın takımında ligimizden de bir oyuncu var. Ligimizden olan oyuncu son sıradaki tek dört yıldızlı yok. üç dört yıldızdan birisi Levent Mercan gelmiş ligimizden. Koke var Atletico Madrid'den tam orta saha olarak. Pavard güçlendiricili olarak gelmiş. Stoper sağ bekte oynayabiliyor. Hücumcu defans olarak gelmiş. Normalde savunmacı bekti Pavard. Güzel de iş yapardı aslında savunmacı bek olsa bekte. Defansif farkındalığı doksan üç, ikili mücadele seksen dokuz. Tabi kadromuzda Ya da yükselecektir. doksan zıplama. Defansı artı üç almış. Bir de Pavard'ın bir e, açıyı daraltma. Açıyı daraltma becerisi ekleniyor. Sörloth, o da güçlendirici olarak gelmiş. bir doksan beş boyunda. Alçaktan pası doksan Sörloth'un. Alçaktan pası nasıl doksan ya? Bitiricilik seksen sekiz. Fiziksel temas doksan üç. Hayvan gibi bir forvet Sörloth. Baktığımız zaman becerileri de bu şekilde. Terrier var. De Ketelaere var. Toni Kroos var. Toni Kroos ileride orta sahanın her yerinde oynayabiliyor. Alçaktan pas doksan altı, yüksekten doksan üç, duran topu doksan bir, falso seksen altı. Şut gücü seksen sekiz ama fiziksel olarak yetersiz kalan bir oyuncu ve Alphonso Davies gelmiş. O da sol tarafın hepsinde oynayan bir oyuncu. Yani çıkarsa sol açıkta bile kullanabilirim kendisini. doksan dokuz hız, doksan dört hızlanmayla coştururum diyor. Yerin ortası da var. <coughs> Ücretsiz hakkımızı kullandık bir an. Boğazıma takıldı. Aha, üstler yanıp sönüyor. Güçlendiricili oyuncu geliyor sanırım. Ya Sörloth ya Toni Kroos ya da e, Sörloth geldi. Bakıyorum, evet, Alexander Sörloth geldi. Trabzonsporların gözü yaşlı
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Sörloth takımımızda Alexander Sörloth. Barcelona'yı Villarreal beş üç yendi deplasmanda, inanılmaz bir maçtı. O maçtaki performansıyla geldi ve yeni adaylı sözleşme paketine bakacağız. Ee, Golden Boys geldi. Golden Boys'dan Darwin Nunez ve Camavinga yüksek seviyeli doksan sekize kadar çıkıyorlar. Diğerleri yüksek seviyeli değil. Çoğu da dört yıldız zaten. Ben buradan Camavinga'yı alacağım takımıma. Sol bekte de oynuyor zaten. Hani buradan almak zorunda mıyım? Değilim aslında ama Camavinga'nın takımında bulunmasını istiyorum bir Real Madrid futbolcusu olarak. Camavinga'yı takımında görmek isterim. Eduard Camavinga'yı aldık. Hoş geldin Camavinga. Ki orta sahada, defansif orta sahada özellikle sıkıntılarımız var bizim. Orada Thiago Alcantara'yı, Barella'yı falan oynatıyoruz. Petit falan var. Yani buradan sadece Marquinhos'u istiyorum. Diğerleri yani mecbur alacağız diye alacağız. Evet, Marquinhos gelir mi? Stadın etrafında o şey konfetler falan ya. Ya bu konfetleri boş boş oyuncular için de yakıyorlar. Ben anlamadım bu konfetinin mantığı. Hani üst eğer renkli yanarsa anlıyorum. Özel bir oyuncu, yani güçlendiricili bir futbolcu. O E logosu var ya. O böyle renkli renkli yanıp söndüğü zaman iyi bir oyuncu. Renan Lodi geldi. El Hilal'in yeni transferi. Onu da artık Suudi Arabistan kulüplerinde izleyeceğiz. İzleyeceğiz mi izlemeyeceğiz mi orası ayrı konu. Tabii ben izlemiyorum şahsen Suudi Ligi'ni ama izleyenleriniz varsa El Hilal'de <laughs> artık. El Hilal'de oranın tozun dumanına katmış bir şekilde Jorge Jesus'lar liderler. Herkes niye? Ama Marquinhos geldi, güzel. Marquinhos bizim geçen sene çok yakıyordu. Çok bize çok şeyler çektirdi ama bu sene bu kartını özellikle denemek, kullanmak istiyorum ya.
Aynı şeyleri yapıp Farklı bir sonuç bekleme. Sekiz kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
Buradan başka kim kaldı ya? Bir Danilo'yu ver o zaman, hadi bana. Hadi Danilo'yu ver hadi. Bu arada az önce Marquinhos'ta içerisi yeşil yanıyordu. Şimdi beyaz yanıyor. Yani bu sistemi çok çözemedim ben. Hani eskiden toplar dönüyordu. Basıyordun şimşek çakıyordu falan. Pedro. Pedro kim lan?
Kim ulan bu?
İlk defa gördüğüm bir futbolcu. Neyse, hoş geldi takımımıza. Yani buradan hiçbir şey kalmadı. Son olarak bir Brezilya'dan şansımızı deneyeceğiz. Yani vermeyecek büyük ihtimalle ama. Evet, özel oyuncu da gelmedi.
Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek. Ben biliyorum vermeyecek abi, vermeyecek. Skandal.
Ederson. Ne Ederson onu biçerson demişler. Biz de ettiğimizi biçtik. Yapacak bir şey yok, gelmedi. Zaten tek atmak çok çok hayal bir ihtimaldi bizim için. O da olmadı. Sağlık olsun, ne diyelim. Gol oldu da bir penaltımız varmış. Penaltımızı atalım. Sonra görevlere bakacağız. Sonra ligimdeki kiralık oyunculara bakıp bölümümüzü sonlandıracağız. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Güncelleme bilgilendirme videosu. Ki benim bu kampanya beklentilerimi karşılamadı. Çünkü ne bir hani o e, Brezilya epiklerinden bir top açma hakkı falan olsa güzel olurdu. Ve özellikle şu adaylı sözleşme çok çok sınıfta kaldığını düşünüyorum ben adaylı sözleşme paketinin. İçinde sadece iki tane doksan sekizlik futbolcu var. Diğer zaten tonla dört yıldızlı futbolcu falan var. Yani benim hoşuma gitmedi. Burada elli futbol parası da kazanıyormuşuz. Kazanırız, tamam. Tur etkinliğinde Brezilyalı futbolcularla gol atacağız sadece. Match Pass'teki futbolcular da düşük seviyeli. Burada baktığım zaman Van de Ven ve Joao Neves. Yani doksan yedilik ve doksan altılık futbolcular. Oyun planına girdik bir dakika. Hatta oyun planına girmişken şu Marquinhos'u kadromuza katalım. Yükseltelim Marquinhos'u. Sörloth'ta forvetimize koyalım. Marquinhos neredesin? Burada. Şimdi Camavinga gel. Camavinga'yı hatta ilk on birimize kadromuza yerleştiririm ben. Şimdi Neymar değil, kimdi? Sörloth. Sörloth nerede? Sörloth burada. Sörloth'ta Dovbyk'in yerine alalım. doksan yedilik santrafor Sörloth. Koyduk santrafora. Tamam. Kerem Aktürkoğlu yerine kimi koyalım? Bakıyorum böyle birini koyabileceğimiz biri var mı? Denemek için şöyle. Hadi Jimenez'i alalım. Yedeği olsun Marquinhos'un diyeceğim. Doğru, zaten bir tane yedeği var. Bazı stoper yedeği bir tane var zaten. Ee, sağ açık yedeğimiz yok. Kulusevski oraya güzel olur. Şimdi önce Camavinga'yı fullleyelim. Camavinga'yı ben çünkü oynatırım kadromda. Yani azar azar hepsinden vermeye çalışıyorum. Tamam, dört sekiz üç ile Camavinga'yı fullledik. Şimdi maksimum seviyesini yükseltelim. Kulusevski ile aynı arka plana sahip bu arada, şimdi fark ettim. doksan beşe çıktı. Bakalım kadromuzda doksan sekiz seviye olacak. doksan sekize yükseldi Camavinga, güzel.
Orkestra şefi, doksan iki top kontrolü, doksan üç alçaktan pas, top sürmesi seksen sekiz fena değil. seksen dokuz yüksekten pas, güzel bir bekte de kullanacağımız için. Defansif farkındalığı düşük, agresifliği düşük ama katılım ve ikili mücadelesi yüksek. Hız hızlanması iyi değerlerde, şut gücü seksen iki, dayanıklılığı seksen dokuz, Marsilya dönüşü var. Dengeli pası, top kesmesi, kayarak müdahalesi, defansif meziyetleri de olan bir futbolcu yani. Marquinhos. Onu da güçlendirelim, basalım. Şöyle yapsak. Tamam. Marquinhos'u da maksimum seviyesine bastık. Yani bir doksan dokuz olsa aslında müthiş olacak da. doksan sekize çıkar gibi. doksan beş oldu. doksan sekize çıkar. Aynen doksan sekize çıktı Marquinhos da ki defansif orta sahada da sağ bekte de en yüksek seviyesiyle oynuyor Marquinhos. Baktığımız zaman Marquinhos'a oyun kurucu olarak gelmiş. Oyun kurucu zaten Marquinhos. doksan beş kafa özelliği var. Bu çok iyi. Yani Marquinhos kornerlerde çok büyük bir tehdit. doksan bir farkındalığı, doksan altı ikili mücadele, doksan üç agresiflik, doksan altı katılım, doksan dörtte zıplama. Boyu çok uzun değil. bir seksen üç boyu var ama doksan dört zıplama, doksan beş kafa sektirmem diyor. Kafa özelliği de var. Hava üstünlüğü de var. Marquinhos'un bu kartını çok beğendim. Marquinhos'u beğenmeyen birisi olarak Marquinhos'un bu kartını gerçekten çok beğendim. Hemen ligimdeki kiralık oyunculara da bakıp buradan bölümümüzü noktalandıralım. Ligimde kiralık oyuncularda Didier Drogba var. Didier Drogba'yı eğer kullanmadıysanız buradan alıp Drogba nasılmış diye test edebilirsiniz. Nkunku, Vinicius, efendime söyleyeyim De Ligt, Sabitzer, bunlar son Mandanda diye gidiyor bu şekilde. Ligimdeki puanlarımızı şu anlık harcamıyorum. E-futbol puanına da Jovic eklenecek. Onu söyleyeyim size. Milan paketi gelecek yakın zamanda. Bu Bayern'in geldiği gibi işte Kimmich'ler, Davies'ler geldiği gibi. E, Milan'ın futbolcuları da gelecek. İçinde Leao'nun falan olduğu bir paket olacak diye biliyorum. Bu şekilde buraya da Luka Jovic ekleyecekler. Görüşleriniz nedir? Ben bu güncellemenin ve kampanyanın biraz sınıfta kaldığını düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you